Hülya Özbek, Pendik'te ikamet ediyorum. Çok memnun kaldım hizmet yolculuğundan. Hani Pendik'te oturduğum için çok şanslı olduğumu düşünüyorum. Belediye başkanımıza da çok teşekkür ediyorum hizmetinden dolayı.
Zeliha Tüfekçi. Allah razı olsun. 3-4 senede eşim öleli daha geziye çıkmamıştım. O kadar memnun oldum ki yani sayenizde. Daha ne diyeyim yani bu kadar olur.
İsmim Kemal Palandöken. Bugün yapmış olduğumuz geziler harika geçti.
NeVarsaPendikteVar.